Doğal taşları bütün dünyayla buluşturduklarını söylüyor.
Eskitme Doğal Taş iki bin birden beri doğal taş sektöründe faaliyet göstermektedir. Türkiye'nin her yerinden, özellikle de Denizli'den ve civar şehirlerden doğal taşı dünyayla buluşturuyoruz. on iki bin metrekarelik alanda on beş kişiyle hizmet veriyoruz. Müşterilerimiz sadece Türkiye genelinden değil, bütün dünyanın her yerinden bize ulaşıyorlar. Kamerun'a, Şili'ye, Sırbistan'a, Güney Afrika'ya, Hollanda'ya, Belçika'ya, Fransa'ya, İspanya'ya, İtalya'ya, Rusya'ya, Lübnan'a, Suudi Arabistan'a, bu gibi yerlere sevkiyatlarımız oldu. Gayet de memnunuz insanlara bunu tanıtmaktan, göstermekten, onlarla iş yapmaktan. Sınırlar <laughs> pek anlam ifade etmiyor bu taş için. Dünyanın her yerinden insanlar istekleri için, zevkleri için mesafeleri kaldırıp bu taşı alıyorlar. dört yüze yakın ürün çeşidi var ve bu ürünler yer döşemesi, duvar döşemesi, bordürler, madalyonlar, göbekler, sanatsal çalışmalar, e, lavabolar, duş tekneleri, daha şu anda aklıma gelmeyen yüzlerce ürün elimizden geldiğince her hafta güncellemeye çalışıyoruz.
Doğal taş sektörünün geniş bir yelpazeye ayrıldığını belirten Çapar, doğal taşın kullanım alanlarını ve sektörün gidişatını şöyle anlatıyor.
Doğal taş doğası itibariyle çok geniş bir sektör. Yani mermer, traverten, granit, diğer doğal taşlar her biri kendi içinde ayrı ayrı bir sektör oluşturacak kadar geniş. Şu anda bizim faaliyet alanımız traverten ve mermer odaklı olarak gidiyor. Yani eskitme deyince de zaten e, şekillenen olay antik görünümlü, eski görünümlü doğal taşların evlerde, bahçelerde, projelerde, inşaatlarda kullanılmak istemesiyle oluşmuş bir e, sektör. Eskitme çıkış itibariyle eski yapılardan sökülen taşların yeni ve modern evlere taşınmasıyla oluşmuş bir yöntem. İnsanlar eskiden kopmak istemediler. Antik görüntüden kopmak istemediler. Yeni ev inşa ettikleri zaman da yeni evlerinde, yeni inşaatlarında bunu hissetmek istediler. Fakat yıkılacak olan eski binalar yeni binalara da taşınmak istense bu talebi karşılayamadı. Talebi karşılayamayınca mimarlar, üreticiler bunu doğala en yakın şekilde tekrar üretmek istediler. Böylelikle eskitme kavramı ortaya çıktı. Doğal taşlar daha önce çok keskin kenarlı, cilalı, parlak yüzeyli olanları çok rağbet görüyordu. Fakat eskitme üretilmeye başlanınca biraz daha hafif yuvarlak kenarlar, üzerlerinde doğal delikler, taşın doğası, taşın ruhu daha çok belli olduğu için insanlar bunu evlerinde, banyolarında, salonlarında, mutfaklarında, bahçelerinde daha çok kullanmak istediler. Eskiden sadece havuz kenarı ve merdiven basamakları olarak kullanılırken bugün bir salonda, bir mutfakta, koridorda çok daha